Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Brawl Stars ve e, P U B G videosu çekeceğiz. Bir de Minecraft, onları çekeceğiz. Bu video çok uzun olacak. Hmm. Şimdi buradan P U B G'mize giriyoruz. Ya da ilk P U B G yapmayalım bu. İlk Brawl Stars yapalım, sonra P U B G yaparız. Ya da şimdi de Brawl Stars. Şunu yapalım. İskender Dinç. Ay Simülatör Dinç. İngilizcesini söyledim yanlışlıkla arkadaşlar. Özür dilerim. Ve bakın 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 gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Böyle böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Ve sonra açıldı. Siz hangi oyun olduğunu göreceksiniz. Eh, bakın en son buradaydı. Trumelilo Trullicino. U din din don ma din din.
Cappuccino assassino.
Assassini cappuccino bombardiro crocodilo. Trullicino Trullicino.
Boneca Ambalabu.
Bonecca ambalabu. Bonecca.
Bananita Dolfinita.
Bananita dolfini.
Lirili larila.
Elefante sedrin satırni elefant.
Herkese yirmi gigabayt internet. Her şifreye bir gigabayt internet Doritos ve Pepsi'de. Lezzete de, internete de doy Türkiye. Kazandırıyor'yu indir, şifreyi okut, anında kazan.
みんなで力を合わせて戦うんだってばよ。
Hemen oyuna giriş yap, Naruto ile yapılan etkinliğe katıl, tonlarca ücretsiz elmas ve altın kazan. Ayrıca ücretsiz Naruto sınırlı kostümleri de al. Bak şimdi Gaara sınırlı kostümüne sahibim. Şimdi sıra bende. Hadi M L B B'ye katıl ve Naruto ile birlikte savaşı kazan.
Bananita.
Lirili larila.
Efatesi Eren'den de Eren. Roni, Roni, Roni. Bananita Dörvenit.
Herkese yirmi gigabayt internet. Her şifreye bir gigabayt internet Doritos ve Pepsi'de.
Şeyin altmışı.
Lezzete de, internete de doy Türkiye. Kazandırıyor'yu indir, şifreyi okut, anında kazan.
みんなで力を合わせて戦うんだってばよ。
Hemen oyuna giriş yap, Naruto ile yapılan etkinliğe katıl, tonlarca ücretsiz elmas ve altın kazan.
Otuzda çıkıp girdiğimizde
Ayrıca ücretsiz Naruto sınırlı kostümleri de al.
evet, gözler gelsin.
Bak şimdi Gaara sınırlı kostümüne sahibim. Şimdi sıra bende. Hadi M L B B'ye katıl ve Naruto ile birlikte savaşı kazan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E bu olmadı arkadaşlar. Pardon, affedersiniz.
Okay.
Oh no.
Yeah, boy. Ready? Fight!
Trallallero, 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 trallallà. Liri li lari din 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 dun, liri li lari la, din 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 trallallero, trallallà.
Bak. Hiçbir şey konuşmuyor. Arkadaşlar bu oyundan çıkıp Brawl Stars'a giriyoruz. Bananita Delfinita. O da Kerem Altıs. Burada Edgar'ı seçtik. Ben tek hesaplaşmada oynuyorum biliyorsun. Kaderim tek hesaplaşma. Kader on saat sonra gidecek. Yani bir gün gidecek. on saat, on saat ya da on bir saat gidecek. Yani arkadaşlar bazıları tek genç.
Ben de birazdan konfor yerine giderim yani. Oğlum ne ara dalıyorsun? Ha sonun böyle olur Spike. Sonun böyle olur. Krallara sataşmayacaksın. Ana ben ortanın direkt yanındaymışım. Şimdi o Edgar'ın da başını götünü. Oğlum geliyor. Oğlum kır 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 şunu. O din din donma din din. Hayır hayır hayır. Oğlum hayır. Oğlum bak hayır. Hı? Ne oldu bana böyle? Hayır ben tam Brawl Stars oynuyordum arkadaşlar. Tabii ki ciddi şaka. Maçta oynarsam bir görev kabul oluyor. Oo. Bir tane bir tane kişi öldürmek gerekiyor önce. Udi baskın oğlum. Ben baskın dedim tamam. Baskın. Ana. Aa. Tralala tralala. Krokodilo. Turbo turbata. Hiç ölmeyeceğim. Güçlü olanların yanına gitmiyorum. Bak güçlü bir şey. Yok. Dragon'un ben anasını sikeceğim. Oğlum. Gel beni vur, gel beni vur direkt. Gel lan gel. Anne, anne bu sandığımdan daha da akıllı bir Dragon'muş. Oğlum sen hangi Dragon'a? Oğlum. Oğlum Frank gelsin hele. Oğlum bak. Frank, Frank, Frank. Bak sen ne yapacağını sanıyordun? Bok mu? Ee, ya. C, N, E, S, A, N. Yok ama. Lan görev tamamlandı lan. Oğlum. Pum, şum, fum, pum. Uf, uf. Çok az kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oğlum. Arkadaşlar Brawl Stars bitti. Şimdi sade Brawl Stars'ı birazcık gezelim. Şimdi sade Brawl Stars'ı birazcık gezelim. Bir tane her zaman gibi.
Tabii ki de burada neden kazandık diyeceksiniz. Tabii ki de. Tabii ki de burada ben açtım. Ben aldım kazayı bir tane orada. Burada bir tane su almıştım bedava. Sonra içinden iksiri açtım pahalıydı. Sonra bir tane gittim. Kazayı çıkardım. Vay! Kaza çıktı işte kaza. Hep kaza çıkıyor arkadaşlar. Böyle işte iyidir yani. Arkadaşlar size gerçek Brawl Stars'a testini göstereyim mi? Testi çok iyidir yani. Git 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 git. Eğitim eğitimine eğitimine gir diyorum. Eğitimine gir diyorum arkadaşlar. Bakın böyle yapınca, böyle yapınca, buna basınca. Bakın neye dönüştük. Bununki çok iyidir, o ninjadır. Ben ama yelpaze modunu çok sevdim. Yelpaze fırtınası çıkartıyor oğlum. Bu nasıl bir şeydir lan? Bakın ultili hiper şarj nasıl olacak? Bakın kara fırtına çıkartıyor resmen. Biz de onu böyle manyak gibi tokatlıyoruz. Biz de onu böyle manyak gibi tokatlıyoruz. Ve biz de onu manyak gibi tokatlıyoruz ha. Ve biz de onu manyak gibi tokatlıyoruz ha. Arkadaşlar benim en sevdiğim mod yelpaze oldu. Sizin en sevdiğiniz mod neyse yorumlara yazın. Deşa çimi deşa lada deşa çimi deşa lada deşa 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 çimi deşa lada. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi buranın yarısı gidecek. Göstereyim. Wasabi, wasabi. Canları gitmiyor küçüklerin, ancak büyüklerin canı gider. Oyun onda iki tane ulti bastığında çok iyi bir şey çıkıyor. Buradan gideceğim ve onlar vuruluyor. Deşa çimi deşa latası.
Arkadaşlar benim en sevdiğim ikisi oldu. Ne yapıyoruz söyleyeyim. Attığımızda gelirken o çıkınca patlıyor yani. Ama ikisini de sevdim. Bakın şimdi yelpaze modu başlıyor. Yelpaze modu, yelpaze modu, yelpaze modu, yelpaze modu, yelpaze modu. Oha, iki tane yelpaze. Deşatımı deşat atalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok çok iyi yani. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Çünkü şarjım on beş. Ve görüşürüz.